Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Ümidi vs Emcan'a. Evimizdeki haftanın son maçına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Patatescan, Armutcan, Ezikcan, Sonuncucan.
Ne haber abi?
İyilik kardeşim, senden ne haber?
Attık abi saplak çöpe. Ne yapalım?
Gençler puan durumu görüyorsunuz. Güncel olmasa da birinci haftanın puan durumu bu şekildeydi. Emrecan 9'a 3 öndeydi. Ama maçlar devam ediyor. Maçlar oynanıyor.
Nasıl başlarsak öyle biter abi, unutma.
He kardeşim, he. Emrecan'ın stadında falan da geldi.
Bu zaten resmi bir atasözü. Açıklanmış, kanıtlanmış bir atasözü.
Emrecan'ın videosunda da falan da geldi gençler. Güzelce izleyebilirsiniz. Şimdi Bundirik örneklerimiz geldi ve görmüş olduğunuz gibi takımımız bu şekilde. Çok tatlı, çok güzel bir takımımız var. Bildiğiniz gibi Hoeneß'e GF kartı basmaya çalışıyoruz. Yapamadık daha bir türlü. Onu forvete koyacağız. Geri takımımız çok güzel. Kalede Süleyman var. Nedenini Emrecan'ın kanında görebilirsiniz. Patates takıma bakalım. Neymar çalıntı, David Villa çöp, Messi çalıntı, Hoeneß çalıntı, Guti çöp, David çöp, Irvin çöp, Kostako çöp, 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 çöp.
Neymar bizim efsanemiz.
O abi bütün takım nasıl çöp olabilir? Kardeşim kaç like bekliyoruz?
250 yeter mi sana?
Gençler 250 like fırtına haberlerinden bekliyoruz. O kadar ufak tefek bir taraftar kaldıysa 25.000 like da büyük şaplaksi taraftarından bekliyorum. Yorumlara herkes tek hedef 5. El Pesico yazsın. Haydi bakalım 5 yıldızımızı alacağız kardeş. Stadımızda çok güzel bir atmosfer. Çimler sulanıyor. Gençler başta da görmüş olduğunuz gibi düellomuzda kaybeden bombacı Hoeneß'ini siliyor.
Tamam Neymar.
Tabi Emrecan bomba vurmasını bilmiyor.
Üstüne bir de Neymar ekleyelim. Hoeneß ve Neymar, okey misin?
Okeyim.
Ben okey değilim.
<laughs> Gençler Emrecan'ın tabi çok da umurunda değil. Çünkü bomba vurmasını bilmiyor. Oyun oynamasını bilmediği için futbol cahili.
Allah! Kim söyledi sana bunu peki abi? Kim söyledi bana bu? Kanıtladılar mı bunu sana?
Ama bizim için bomba plaseci çok değerli. O iyi ki kayarak pas verdi, yoksa adamı öldürüyordum.
Lan Hoeneß de bir... O kaleci kim la?
Şimdi David.
O kaleci kim öyle la?
Süleyman.
Ay yazık la abi, ona mı kaldın yine?
Süleyman seni darmadağın eden adam biliyorsun değil mi?
Ay kıyamam sana, kıyamam.
Şimdi top aldık Rıdvan. Rıdvan. Rıdvan şöyle baktı. Verdi pasını. Bombacı Hoeneß. Bombacı! Hocam frikimi ver. Ama oralar uzak bize.
Gözlüm bu.
Roberto Carlos yok ya.
Lan Dilan'ın kardeşisin sen, niye böyle yapıyorsun ya?
Bu arada gençler büyük herhalde yorumlarınızda gördüğüm kadarıyla Michael Owen de babanız Ballon d'Or geliyormuş. Gelirse çıldırırım. Bakacağız.
<laughs> Çıldırır mısın lan? Ne oluyor lan yapar mısın abi?
Çok çıldıracağım lan. Haydi Neymar! Messi! En arkayı gördük. Neymar! Neymar! Aaaa!
Kırmızı. Bak sen hayatın hatası. Bunu kırmızı vermezse ben bu oyunu kapatırım, silerim giderim.
Versin buna da. Bunu harbi versin ya.
Tipe bak tipe. Defol git lan.
Ama ben bir şey yapmadım biliyor musun?
Hadi oğlum şöyle bir asaletli gelişim var.
İstemsizce.
Yap artık bir gerekeni lan. Korkma ha. Kaldır kartı be. İnliyor stop. Süt gücü Dixon'u kaybediyor. Bir bak Neymar tedavi görüyor ya. Ya yapma işte şunu ya. Ben sana bunun cezasını Süleyman'la kesmem mi? Pislik herif. Hadi Süleyman. Yaz şunu! Sülo! Süleyman az daha atıyordu gençler. Allah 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 Allah.
Ve ikinci yarıdayız arkadaşlar. Oo! Oo!
Şimdi
Ya ama hocam artık gol olsun bu da ya.
Hoeneß Hoeneß'e karşı <laughs>
Oo, penaltı. Ya ben oynamıyorum. Ben giderim. Kamerayı kapat. Ne oluyor? Ne oluyor?
oğlum kendin uçtun.
Yeter ama ya.
Ya 1.60'lık 86 yaşındaki David Villa'la kafa vurmaya çalışıp çarpılıyorsun, bana kızıyorsun.
Ya yeter ama ya. Yeter ama ben senden daha fazla gol pozisyonum var benim ya.
Neymar aldı. Verdi pasını. Nereye gidiyorsun abim?
Ola Messi sol ayaksın neden?
<laughs> Çok kötüsün.
68'de yine atıyorduk, yine iyisin ha. Hadi yine iyisin.
İndirdik. Petit non. Petit niye bırakıyorsun abim? Sen de hemen oyna abim.
Petito, Petito, Petit değil Petito.
Hemen ver topu. Aferin sana.
Al abim.
Aferin. Şimdi pasımızı verdik.
3 saniyen var Allah çarpsın.
Messi ver kaç dedik.
1.
Messi aldı. Haaland istedi. Haaland aldı. Haaland da bıraktı içeriye. Hoeneß'e gelmiyor.
Gel abim. Gel abim gol at. Bak gol at.
Hemen onu vereceksin abim. Edgar David seni öldürür lan. Ya sarım vardı, hayır ya. Ya Ruben Dias unuttum ya.
Çok kötüsünüz. Kur'an çarpsın çok kötü. Ben bir şey yapmadım abi. Kur'an çarpsın çok kötüsünüz la.
Ve gençler oyuncu değişiklikleri geldi. Takımımızı yeniledik. Fırtına bebeleri gibi biz de 10 kişiyiz. Lan. Orada gördüm.
Ve Lionel Messi. Çok seviyoruz bu iki pasta golü ya. Çok seviyoruz ya. Çok seviyoruz hocam. Ne yapalım?
Öyle bir şey var mı ya?
Bak çift pas. Messi ne güzel kaçtın be aslanım. Ne güzel kaçtın be aslanım. Adamsın lan Messi. Messi. Ver Neymar. Neymar. Neymar çalımını at. Ronaldo'ya pas verecek. Ronaldo'ya pas verecek. Ronaldo'ya pas verecek.
Hadi beyler.
<laughs> Boşlattım ya.
Hadi beyler. Hadi beyler. Haaland bir saat oldu abim.
Neymar. Neymar Junior.
O ne biçim gol lan?
This is fırtına baba. Uf.
Adam bomba plase vurdu lan.
Of. Bu Neymar'da var gizli bomba plase bu.
Ya hey ya.
3 3 diyor. Fırtına gücü 3 diyor.
Hadi Haaland. At onu abim. Al top hemen dön. Al top hemen dön Haaland. Bu çok kritik. 2-1 yapıyoruz gençler. Biz bitti demeden bir kapışma asla bitmez. Haydi Haaland. Geri dönüyoruz.
Sen var ya gerçekten neyi kanıtladın şu an biliyor musun?
Çok güzel yakaladık onları.
Ben şu an neyi kanıtladım biliyor musun abi?
Hop. Neyi?
3-1'i gerçekten çok seviyorsun. Gel.
Gel gel sen gel sen gel.
Gel. Sen gerçekten 3-1'i çok seviyorsun.
Sen gel hele gel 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 gel.
3-1 en sevdiğin skor senin. Hemen atalım Ümit abi o zaman oradan devam edelim.
Hadi beyler. Haaland yiyor oralar oğlum. Ver lan şu topu, nereye gidiyorsun?
Hocam faul var ya.
Pasımızı verdik gençler. Lan kime gidiyor top ya? Offside.
Go! Gol! Gol!
Oğlum bu nasıl bir momentum ya?
Ümidi bu skoru çok seviyor.
Nasıl bir momentum ya?
This is Fırtına. Yeni New Era. Yeni sezon.
Şuna bakar mısın? Nasıl offside yok lan?
Era 7 Capone tanıyor musun abi sen? Era 7 Capone tanıyor musun Era 7 Capone'u? Bu 3. Gerçekten çok seviyorum be abim. Harbi adamsın la.
Hadi be!
Oh!
Hadi be! Şöyle gönderiyoruz. Hadi Hoeneß. İndir abim.
Hocam bitir. Bitir hocam. Hocam.
Irvin. Bıraktık şimdi gençler. Hoeneß. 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 Şurayı öyle pas mı verilir oğlum? Bir daha ver. Vur Messi! Hadi beyler. Alın şu topu dönün. Alın topu dönün lan. Alın topu dönün. Comeback'i yiyeceksin. Daha 5 dakika var. Daha 5 dakika var Ezikcan. Şurada geçti ya, başka bir şey istemiyorum. Oy, hadi beyler. Hadi beyler, varınızla yoğunuzla koşuyorsunuz. Aha. Hadi. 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 Kim ye? Ümit is the Babo man, the best in the world alone. Boom.
Biz bitti demeden bitmez. Biz bitti demeden bitmez lan süppeler sizi. Messi, Messi bırakıyor. Hoeneß ve Kim Min-jae defanstan gelip atıyor. 10 kişi. Saldırın beyler. Ne oluyor lan? Saldırın, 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 saldırın. Kameranın ilk kapanmasını yakışadık kardeş. Ne oluyor? Aman düştü.
No! No!
Oo! Whee!
Ya onu nasıl tuttu bu salak ya?
Şşş, doğru konuş abinle. Ver lan şunu.
Ay sana demedim abi, Süleyman'a diyorum.
Şurayı gör. Tamam işte Süleyman'a diyorum.
Sana ne diyeyim?
Doğru konuş abinle.
Ha.
Hadi beyler.
İşte bu.
Sen tarihin en gerizekalı oyuncususun Guti. Guti sen malsın Guti. Gençler inanılmaz bir maç. 90+1, 90+2 uzatmalara gidiyoruz. Yani Hoeneß gitti geldi gitti geldi gitti geldi. Ama tarihte böyle bir maç yok. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ve gençler uzatmalar başlıyor.
Dur baş.
Haydi bakalım vurduğumuz gol olsun diyeceğiz. Guti baktı şöyle. Hoeneß. Hoeneß'in bombalarını yakından vurmam gerekiyor. Hadi beyler.
Neymar. Gerçek bomba benim diyor. Hak etmedin biliyorsun değil mi bu maçı?
Senin zaten o mucize golün olmasa Neymar'la senin işini bitiriyordum.
Hak etmediğini biliyorsun değil mi bu maçı?
Asıl sen momentumla bu golleri attığını biliyorsun. Aa! Acam çok acıyor. Kırmızı işte bu.
Ya abart. Ben anasını.
Guti. Hadi Guti, bunları sen zamanında çok atardın lan. Hadi Guti Hernandez. Guti Hernandez. Oha! Önümüzde diyor.
Bunu atsaydın sevinecek miydin gerçekten?
Evet.
Ama atamadım Toldo'nun kardeşine.
Oğlum lan heyecanlandım gençler.
Toldo'nun.
Aşağı pas versem golmüş. İnanamıyorum ya. Kaçan gole bak. Hoeneß. İndir abim. Bir daha indir. Vur lan Rodri. Rodri'nin ayağı kırıldı gençler. Bu sezonu kapattı. Çok üzgünüz. Gerçek hayatta. Hadi beyler. Şimdi kimin ya kafayı patlat. Ver lan şu topu. Şu topu, şu topu, şu topu. Ver lan şu topu. Ver lan.
Al abi Santa'dan başla. Hadi. Al Santa'dan başla şimdi. Hadi abi. Tamam mı? Hadi abi. 8 kişi, 9 kişi, 5 kişi, 3 kişi fark etmez. Burada Emrecan var, tek yeter.
Ya adamda böyle bir momentum olamaz ya. Bak böyle bir momentum yok tarihte. Kim o benim o bekte oynayan oyuncu? Orada çok kötü oynuyor ya. Costa Curta sağ bekte oynayamıyor. Adam sol bek. Onu oradan alacağız.
Ağlama bari, ağlama. Tam gol yedin, ağlama.
Şurayı gördüm.
Unut hemen abi o golü.
Şimdi gönderdim.
Bir daha atacağım. Yenisini atacağım sana. Unut o golü. Tamam.
Hadi beyler, hadi beyler, yine biz geldik.
Ben bitti demeden bitmezmiş. Gel abim.
Biz geldik, o attı. Biz orada bomboş kaleye atamadık. Hocam.
Deşerim, deşerim.
Ver lan şunu. Biz de sizi deşeriz, hayırdır.
Deşerim.
Haaland bıraktı. Bir daha bıraktık.
Deşerim.
Hoeneß çekti. Hoeneß vurdu ve golazo!
Pas verecek zannettim.
Hoeneß'in bunu bari at oğlum. 4-4 geliyor gençler. Yine tarihi bir maç. Yine El Pesico. Yer yerinden oynuyor. Bakın orada güzel kesti süt gücü ama 9 kişiler ve onun cezasını kesiyoruz Hoeneß. Hoeneß bunu da atamasan abi daha ne derdim ben sana. Ver lan şunu. Hadi beyler 9 kişi yenemeyeceksek yani. Şöyle gördüm. Ve kırmızı bir daha geliyor. Kaldı 8 kişi. Eline kanını indir lan.
Ya.
Yürü git şimdi. Sahte Ronaldo.
Niye sakatlar? Sakatlıkları kapattın mı sen?
Çakma Ronaldo. Yo. Senin sakatlandı ya David Villan. Gönderiyoruz. Erling Diamond. Erling Diamond bir daha gir oğlum. <laughs> Erling Diamond parçalıyor süt gücünü. Abi bu nasıl? 8 kişi nereden çıkıyor bu oyuncular oğlum? Bu baskıyı yapacak kim var takımda ya?
This is fırtına bra.
Allah Allah.
Ha!
Gençler 11 kişi gibi oynuyorlar. Şaka gibi ya.
Biz böyleyiz işte. 3 kişi olsak da teknik direktörünü sokarız maça.
Saçma sapan şeyler oluyor oyunda ya.
Hadi beyler bir gol atalım, bir de susturalım burada. Çaplak yuvasıymış herhalde buranın adı, bilmiyoruz ama. Hocam.
Hadi. Hadi. Hadi Guti. Roy Makaay. Roy Makaay! 121! 121! 121! İki tane comeback birden. İki tane son dakika golü birden geliyor Emrecan'ın kafasına. Sen bununla 5 gün uyuyamazsın artık. Ve sezonun ilk kamera kapanması geliyor gençler. 120 artı 1. Aman Allah'ım neler oluyor. Roy Makaay. <laughs> Bitir hocam. Aga bu nasıl bir maçtı böyle ya. Ve maç bitiyor. 90 artı 1, 90 artı 2, 100 artı artı 2. <laughs> Oh my god man. Oh my god man. Arkadaşlar inanılmaz bir maç. Kaybeden Hoeneß siliyordu. Çok kritik bir an. Emrecan'ın çok umurunda değildi ama ben asla bomba plasecimi silmek istemiyordum. Dediğim gibi onu GF yapabildiğim an çok tehlikeli olacak.
Sildim hadi bay bay. Sildim bay bay.
Ne lan?
Sildim.
Kardeşim o zaman gençler şu an Emrecan'ın Hoeneß'i sildiği anı izliyorsunuz.
Ne?
Çektin değil mi videoya?
Evet.
Hislerini alalım ilk kamerayı kapattığın maç.
Ya abi şu videoyu kapatır mısın ya?
Nasıl 3 tane 90 artılarda gol yemek artılarda?
Abicim kapatır mısın şu videoyu?
Gençler gerçekten Emrecan'ın en manyak oynadığı maçlardan biriydi. Çok zorlandık. Takımda 1-2 beğenmediğim %100'lük oyuncular var ama daha top açılımları devam ediyor. Daha fazla süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyoruz gençler. Yine inanılmaz ötesi bir maç. Buraya koyduğumuz videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.